Selamun Aleyküm hocam.
Ve aleykümselam hocam.
Hocam, insanlara kendilerini hoca olarak tanıtan ancak hocalıkla hiç alakası olmayan kişiler hakkında ne dersiniz?
Hocam şimdi bu aslında daha büyük bir sorun. Çünkü bizim milletimizde sahte medyum, sahte büyücüden çok sahte kendine hoca ismi takan kişiler var. Yani adamın hocalıkla uzaktan yakından alakası yok. Kendi musallatlı haberi yok. Ama insanlara hatta gel ben sana bu ilmi öğreteyim diye insanlara bir araya topluyor ve bundan zevk alıyorlar. Ya bu bir hastalıktır arkadaşlar. Bu normal bir şey değil. Bunu bir kere anlayın. Bakın bugün 40 defa bize gelen oldu. İşte bir kişi sözde ilim öğretiyormuş ama musallat kapmış. Niye? Şeytani ritüel yaptırıyorsun insanlara. İşte o insanları bir kere ilim öğreteceksen bunu bir kere kolaylıkla öğretemezsin ki ilim sahibi senin olman lazım. İlim sahibi olmayan bir adam ilim öğretemez. Sen ilim sahibisin diyelim. Eğer ilim sahibiysen bu işi öğreteceğin, bu ilmi öğreteceğin adamı koruman lazım. Çembere alman lazım. Manen kapıda bir nöbetçi bulundurman lazım ki o içeriye, o kapıdan içeriye bir ifrit, bir gayrimüslim cin girip bu kişiye zarar vermesin. Bunları yapıyor musun? Yok. Ancak kitabi bilgileri yazıyorsun, insanların eline veriyorsun, bunları uygula. Oldu. O adam ne biliyor ki neyi uygulayacak? Sen de sözde işte kendine hocayım diye insanlar üzerinden prim yapıyorsun. Bir tane piyasada var, daha yeni ya, yeni. Onun hasta ettiği insanları düzeltmeye uğraşıyorum. Çağrı Gül adında biri. Kendi musallatlı arkadaşlar. Yani kendi musallatlı ve insanlara ilmi öğretiyorum diye çıkmış. İnsanları kandırmış. İnsanlar bize geliyorlar. Bizdeki musallatı temizleyin diye. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Bu ilmi ya yaparsın ya yapmazsın. Eğer ilmin yoksa da var diye insanları kandırmayın arkadaşlar. Böyle şey olmaz. Bu bir vebaldir. Sen cehenneme giderken yanında arkadaş arama. Tamam, sen madem hani insanları kandırıyorsun, o zaman o insanları da zarar vermeyeceksin. O insanlara ben ilim sahibiyim diye kandırmayacaksın. Sen musallatlısın. O insanlar da senin yüzünden musallat kaptı. Bu vebal de sana yeter. Aha bu Ramazan gününde konuşuyorum. Yani yeter yani, buramıza kadar geldi. Herkes ben hocayım hocayım diyor. Hani nerede hocaya? Piyasada %95'i sahtekar arkadaşlar. Bu kadar basit. İnanmayın, itibar etmeyin. Musallat kapmanıza neden olurlar. Bu sefer de kendinize şifa ararsınız. Bir de onun için uğraşırsınız ekstra. Psikolojiniz bozulur. Eğer yalan diyorlarsa hodri meydan, her şekilde de kanıtlarım bunu. Her şekilde elimde de ispat var. İnsanları kandırmayın. Bu kadar basit.
Yani daha çok şey konuşurum ama gerek yok. Vakit kaybı çünkü. Bunu bilseniz yeterli arkadaşlar. Bu kişilere itibar göstermeyin. Onlar hoca değil, insanları kandırıyorlar. Siz zaten kendi terazinizde tartın önce bir kişiyle görüşüyorsanız. Eğer o kişi aklı selim davranmıyorsa ondan uzak durun. Bir de şey var. Bu konudan bağımsız bir şey söyleyeceğim. Bazen mesela musallat kaptınız bir şekilde. Gittiniz, hoca sizden 5.000 lira, 7.000 lira, 10.000 lira bir miktar para istedi. Arkadaşlar bu ilim bu rakamlarla yapılamaz. İmkansız. Manen izni yok. Sizden bir hoca ciddi bir para istiyorsa orada bir enayilik var. Kafanızda canlandırın, tamam mı? Bu ilmi parayla yapamazsın. O derecede parayla yapamazsın. Manevi izin yok. O yüzden insanların sizi kandırmasına izin vermeyin. Çünkü hoca değil onlar. İnsan diyorum. Dikkat edin. Hoca olsaydı zaten sizi kandırmaya çalışmazlardı. Anlatabiliyor muyum? Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.